Evet arkadaşlar, biliyorsunuz kaptanlık challenge'ı çok değer kazandı. Çünkü burada kazanılan oyun sonrası avantajlar elde ediliyor. Hangi takım kazanırsa avantajları almaya devam edecek ama önce bu yemeği yapmanız gerekiyor.
Tutun kutuları. Bravi, bravi. Ve bir, iki, üç, açın kutuları.
Gözleme.
Göz.
Hem de loru kendi yapacak. Bravo.
Loru bizden gözleme.
Çökelik. Gözleme.
Aa, loru kendin yapacaksın Safanur.
Evet. Merdo yaparsın.
Yaparsın.
Mert.
Geçmiş olsun.
Çok basit.
Biliyorsun Adaş.
Yapacağımız gözleme yollarımı gözleme.
Bravo, bravo kaptan.
Bu hafta mavi takım.
İçim kanıyor.
Elendik. Patates abla hayırlı olsun patates.
Ne yapacaksınız sizce?
Gözleme mi?
Neyle dolduracaksınız içini?
Peyniri de kendimiz yapacağız.
Çökelik derler Anadolu'da.
Loru kendimiz yapıp gözleme yapacağız şefim.
Mert sen biliyorsun.
Güzel.
Çökelekli.
Yok, sizden alacağım şey.
Tabii artık eski ismini kullanmak için parmak börek dediğimiz.
Aa.
Parmak kalınlığında sarıyorsunuz biliyorsunuz. Bunlardan sizden on iki tane isteyeceğiz. Vereceğimiz süre içinde. Önce lorunuzu kestireceksiniz. Tabii bu arada hamurunuzu açacaksınız, yufkanızı açacaksınız. Ve on iki tane börek yapacaksınız. Bunun için vereceğimiz süre
otuz beş dakikada yapacağınızı düşünüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şefimizin de söylediği gibi on iki adet börek istiyoruz. Hamurunuzu kendiniz açacaksınız, peynirinizi yapacaksınız. Standart boylarda istiyoruz. Sonra da kızartacaksınız. Bize on iki adet börek.
Üç, iki, bir. Hadi başlayın.
Merdo hamurunu tut, bir taraftan da sütü bir tane kaserole koy ısınsın.
Yap.
Koşun koş. Hadi bacım.
Koş ablam koş.
Yağ için bravo, süpersin. Biri yağ biri süt, harikasın.
Harikasın.
otuz beş dakika gerçekten çok az bir süre. Çok az.
Safa hemen sirkeyle sütü koy.
Sirkeyi sadece sirke mi?
Hayır, sütleri koy önce.
Sadece sirke.
İki tane ayrı ayrı süt koy sen.
Sütünü koy. Mert sütte dikkat etmen gereken şey parmağın yanmayacak kadar sıcak.
Arkadaşlar bir dakika. Durun, dur, dur, dur bir dakika dur. Şimdi madem bu kadar emek çekeceksiniz, avantajı açıklamaya karar verdik. Bu oyunu kazanan kaptan Bir oyuncu değiştirme hakkı kazanacak.
Vay.
Anlaştınız mı? Planınızı ona göre yapın.
Sergen.
Pelin bize Sergen oluyor.
Biri de Sergen.
Kazanan takım kaptanı bir oyuncu değiştirme hakkı kazanacak.
Şefim şimdi ben karşı tarafı destekleyebiliyor muyum?
Bir.
Hadi Safanur. Sirke at, sirke.
Devam edin, hadi hadi hadi. Evet, Safanur en büyük destek kırmızı takımdan geliyor.
Ha, ka- ne kadar?
At sen bol bol at. At. Tadını etkilemeyecek kadar atacaksın.
Çok aşırı yumuşak olmayacak, hafif.
Aynen paçanga yufka atacak hamur yap.
Tuz yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok. Lora gerek yok.
Sefanur bir yandan yağın da kaynasın bebe.
Tamam.
Hamura tuz at. Hamura tuz at Mert. Lezzetli olmaz yoksa.
Safanur çok yumuşak yapma.
Allah cezanı ver. Sergen.
İki tencereye de attın mı?
Evet.
Koy suyunu, devam et.
Evet, çok ilginç. Sergen mavi takım tutuyor. Pelin kırmızı takım tutuyor.
Hadi ikiniz harikasınız.
Çok ilginç bir oyun oldu.
Arkanda. Hop bitik.
Koy suyunu hemen, hamurun önce lazım.
Hamur teknenin yanında yağ var abi. Yağ ekleyebilirsin Merdo.
Harika gidiyorsun be, bravo kaptan be, bravo. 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 Harikasın be.
Bravo.
Bravo.
Sütüne bak bakayım ısınmış mı sütüne. Ama o, peynir, o süt yetmez abi. Peynir bu kadar çıkacak sadece.
Kız bana bak bir. Bana bak, yüzüme bak. Şşt, hamura sirke.
Tamam.
Üç damla olsa yeter.
Safanur.
Şşş, tamam.
Sirke at, limon at. Oğlum onu destekliyorum Allah belanı.
Sergen seni almayacağım ki.
Beni dinler misin biraz? Limonun hepsini koyma, ekşi olur.
Aynen doğru.
Yarısını koy, biraz da sirke koy.
Yarısı bile çok.
Yarısı bile fazla. Hayır, yarısı bile fazla.
Çeyrek limon.
Evet.
Altını bir tık kıs. Tamam.
Kısmasın kısmasın, açsın abi.
Açsın bence, kesilsin.
Kaynasın mı fokur fokur?
Açsın ya, kay- kaynayacak tabii, kaynamazsa kesmez.
Kessin, baksana şimdi kesilmiş olması gerekirdi.
Tamam ver biraz daha altını aç o zaman Merdo.
Demek ki tam sıcaklıkta değil.
Aç aç altını Mert.
Azıcık daha aç. Aynen tamam. Haydi hamuruna başla. Bak beze yapıyorsun ya, beze yaptın, açtın.
Mert.
O...
Tezgahın unla yapışmasın.
Mert.
Merdo. Abla bir dur ya.
Ama yuvarlak açsın direkt, eşit bölsün.
Merdo bir tane büyük yuvarlak açtın ya, onu sekize böl.
Şey, unla, unlatır mısın?
Pizza dilimi gibi öyle sar, anladın?
Unlat ki yapışmasın.
Unla abi tezgahını da.
İnce, bayağı ince açacak.
Hı hı, tamam.
Yufka de yufka.
Bildiğin yufka açıyorsun. Çift tarafını unlaya unlaya aç.
At aşağı, harikasın be, bravo, perfecto.
Harikasın. Açmaya başla, bezele baş.
Üç taneye bölsen çok rahat açarsın onları ya da dört.
Tamam, güzel, güzel.
Tamam, güzel, eşit, harikasın.
Bezele hemen.
Seni Fransız ekollü kızım benim.
Bezeyi çok büyük, bezeyi çok büyük tutarsa da sıkıntı.
Yuvarlak yap yamuk yumuk durmasın. Çabuk hızlan hızlan hızlan.
Küçük beze daha mantıklı.
İşte onu diyorum ben de.
Evet, ele
Safoş, bir dakika
Dörtlü, dörtlü
yağısı.
oğlum Tahsin, bir bak mantıklı hareket edelim.
ama. Dörtlü ama.
Safoş'um, bezen ne kadar büyük olursa o kadar zaman kaybedersin. Sekiz tane dilim çıkacak şekilde bezeni ayarla bir. Tamam aşkım.
Tamam abiciğim.
Tamam bir tanem. Sen beni dinle.
Devam.
Sakin. Sütün kesiyorsa yavaştan sonra süz, o bir yerden soğusun iki. Önce hamura odaklan üç.
Bu kesti.
Süz hemen.
Süz.
Beni dinler misin? Mert hamuru bırak, şuradan bir tabak al, sütün ağzını kapat. Hemen. Tabakla kapat, tabakla direkt tabak al, sütün ağzını kapat.
Neyi hazırlayayım?
Sütün ağzını.
Süt kesmedi ki daha.
Abi kes, işte hızlandırmamız lazım. Tabak tabak al, yuvarlak bir tabak al, ağzını kapat.
Altını da biraz aç istersen.
Anlamadım ki.
Üstünü üstünü.
Altını kapama.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Harikasın be, harikasın.
Bekle, elleme, bırak, unut onu. Unut.
Hamurunu aç, hızlan hamurunu aç.
Tahsin heyecanlanıyor
Diğerlerinin üstünü ört.
Mert ne kadar hızlı açarsan o kadar iyi.
kız, sakin olman. Abi.
Kanka oklavaya geçebilirsin. İki tarafını unlayıp oklavaya sarıp iyice ince açabilirsin onu.